Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya ve Çin meydan okudu. Savaş uçaklarına acil kalkış emri. Radarda sekiz bombardıman jeti. Rusya'ya karşı kurulan NATO, Vladimir Putin'in Ukrayna'ya saldırmasıyla tarihi bir dönüm noktası yaşadı. Soğuk Savaş'tan bu yana en büyük yeniden yapılanmaya gidildi. Yeni stratejik konsept dergisi Moskova'yı doğrudan tehdit olarak tanımladı. İttifakın doğu kanadındaki ülkelere binlerce asker ve savaş uçağı konuşlandırıldı. Ukrayna'ya on milyonlarca dolarlık silah desteği sağlayan NATO ve ittifakın başını çeken A B D, yaz mevsiminden itibaren işgalin gidişatını değiştirdi. Rus ordusunun ilerleyişi durduruldu. Ukrayna birlikleri Harkov ve Herson gibi kilit şehirleri Rus işgalinden kurtardı. Rusya lideri Putin cephe hattındaki hizmeti Ukrayna'nın hayati önemdeki altyapı tesislerine füze yağdırarak kapatmayı denedi. İran'dan satın alınan kamikaze dronların da kullanıldığı saldırılar son iki ayda milyonlarca Ukraynalı'yı elektriksiz, susuz ve ısınma imkanlarından yoksun bıraktı. İlk kar yağışının görüldüğü Ukrayna, ölümcül bir kış mevsimiyle yüz yüze. NATO'ya üye ülkelerin Dışişleri Bakanları, Romanya'nın başkenti Bükreş'teki zirvede Ukrayna'ya verilecek kış desteğini masaya yatırdı. Genel Sekreter Jens Stoltenberg, Moskova'nın kış mevsimlerini bir savaş silahı olarak kullandığını belirtiyor. İttifak, Ukrayna'ya daha fazla silah yardımı yapma ve Rusya'nın saldırılarıyla büyük hasar alan enerji altyapısını tamir etme taahhüdünde bulundu. Ukrayna'ya yapılacak ek mali yardımla yakıt ve elektrik jeneratörlerinin finansmanı sağlanacak. Cenevre Sözleşmesi'ne göre sivillere ve hayatta kalabilmeleri için yaşamsal önemdeki altyapı tesislerine saldırılar savaş suçu olarak yorumlanabiliyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitri Kuleba ile ortak basın toplantısı düzenleyen Stoltenberg, Putin'in Ukrayna'da kazanamamasının çok önemli olduğunun farkındayız. Bu Ukrayna için bir trajedi olur ve dünya çok daha tehlikeli ve tehdit altında bir yere dönüşür dedi. Kuleba ise son olarak üst düzey NATO yetkilileriyle görüşmesinde söylediği üç kelimenin silah, silah, silah olduğunu belirtti. Bugün başta üç kelimem var. Daha hızlı, daha hızlı ve daha hızlı. Yapılanlara minnettarız ama savaş hala sürüyor. Silahlar ve üretimleriyle ilgili kararlar daha hızlı alınmalı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.